Alo. Lan oğlum robot aramış. Ben Çarkovski sevmem ki. Müzik dinletiyor oğlum. Heh. Alo. Rüknettin Bey mi? Yok kızım, Rüknettin Bey müsait değil. Pangadan mı arıyorsunuz? Kampanya mı dinleteceksiniz? Kızım Rüknettin Bey bizim patronumuz. Ben yardımcı olayım. İlla Rüknettin Bey diyorsun. Önemli bir konu neydi kızım? Bana diyemiyorsunuz. Ben yardımcısıyım kızım Rüknettin Bey. İlla Rüknettin Bey. Kızım Rüknettin Bey patronumuz, veremiyoruz. Ya kızım bak ısrar ediyorsun. Bizi robotlarla arıyorsunuz. Kızım biz insanız. Sonra yarım saat müzik dinletiyorsunuz. Kızım bir de ben halay severim. Ben Kastamonu yöresi severim. <coughs> Sen bana Çarkovski dinletiyorsun. Ondan sonra adını söylemiyorsun. Rüknettin Bey'le görüşeceğim diyorsun. Değil mi? Kızım, bu kadar angutluğu üst üste yapıyorsun. Sonra da benden verim almaya çalışıyorsun. Olmaz ki kızım. Ben yardımcı olayım diyorum. Onu da kabul etmiyorum. Kızım biz panganıza geldiğimizde direkt müdürümüzü mü çağırıyoruz? İşlemimizi yaptırıyoruz, teslim oluyoruz, çıkıyoruz. Bak yavrum, bak tatlı kızım. Biz insanız. Robotlara aratmayın. Müzik dinletmeyin. Aradığınızda adınızı söyleyin. Efendim falanca panga demeyin. Tefeciden öte bir kıymetiniz yok. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bizi insan gibi arayın. İnsan gibi konuşun. Tabii. Biz insanız ama biz canlıyız kızım. Değil mi? Değil mi? Tabii. Tabii. İyi günler.